Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Hepinizin merakla bana sürekli olarak sormuş olduğu bir soru var. Özellikle telefonlarımda da aynı soruya denk geliyorum. Hocam, ben arkadaşımla beraber salona gidiyorum ama salonda beraber bir şekilde idmana giriyoruz. Veyahut da bu düzen arkadaşım değil de herhangi bir kardeşim, akrabam, abimle de olabiliyor. Peki bu süreç içerisinde o benden daha çabuk gelişiyor. Ben onun kadar hızlı gelişemiyorum. Veyahut da salona gittiğimiz zaman birilerini görüyorum. Benden daha sonra salona girmiş oluyor. Fakat o benden daha hızlı gelişiyor. Bu arada buradan da aynı zamanda kameranın görüntüsüne bakıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bunun sebebi miyoklonus. Yani vücuttaki istemsiz kasılmalar. Yani birçok kişi esasında istemsizce kaslarını sizden daha fazla aktive edebiliyor ve sizden daha fazla kasabiliyor. Ve bu süreç içerisinde de maalesef ki sizden daha fazla kas adele yoğunluğu da kazanabiliyor. Tabii bu da sistematik olarak bakıldığında beslenmeyle de birleştiği zaman sizden takır takır daha çabuk ilerleyebiliyor. Muscle Mind Connection. Yani beyin ve kas arasındaki o iletişimi iyi sağlamanız lazım. Yani düzgün idman yapmanız lazım. İdman yapmayı bilmeniz lazım. Bu kadar basit. Hadi bakalım, kolay gelsin.